Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Belarus Cumhurbaşkanı Aleksandr Lukaşenko, Belarus parlamentosunda yaptığı konuşmada, bölgede Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri ve NATO arasında artan askeri gerginliğe dair değerlendirmelerde bulundu. Belarus'un güneyinde, Ukrayna sınırında gerginliğin arttığını belirten Lukaşenko, Ukrayna perde arkası pazarlığa konu oluyor, Ukraynalılar çatışmanın alevlerine itiliyor, kasıtlı olarak saldırganlığa hazırlanıyorlar. Belaruslular da dahil olmak üzere kardeş halklara karşı düşmanca bir tavır oluşturuyorlar, şeklinde konuştu. Bölgede askeri bir çatışma ihtimalinin yalnızca iki durumda gerçekleşeceğine işaret eden Lukaşenko, savaş olacak mı olmayacak mı? Evet, olacak ancak sadece iki durumda, Belarus'a doğrudan saldırı yapılırsa, Belarus'a karşı sıcak bir savaş başlatılırsa. İkinci durum, müttefikimiz Rusya doğrudan saldırıya uğrarsa. Belarus da buna katılır ve bunun temeli bizim müttefiklik anlaşmalarımızdır, dedi. Ülkesine bir saldırı gerçekleştirilmesi halinde, yüz binlerce Rus askerinin Belarus'a geleceğini ifade eden Lukaşenko, Batı, Belarus'ta Rus askerinin olup olmayacağı sorusuyla oldukça ilgili. Buna cevap vermek istiyorum. Eğer ülkemize yönelik bir saldırganlık olursa, yüz binlerce Rus askeri vatanımızı yüz binlerce Belaruslu ile birlikte korumak için burada olur diye konuştu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.